Merhaba sevgili çocuklar. Tüm dünyanın ve ülkemizin de bu virüsle mücadele ettiği günlerde biz de eğitimimizi uzaktan devam edeceğiz. Ses bilgisi konusundan bazılarını, ses olaylarını daha doğrusu biz sınıfımızda görmüştük. Burada da görmediğimiz birkaç ses olayımız var. Onları uzaktan telafi edeceğiz. Öncelikle biz seslerin yani harflerin ne olduğunu bir hatırlayalım. Akciğerlerden gelen havanın ses yoluyla oluşturduğu titreşime ses denir. Dildeki seslerin her birini gösteren işaretlere de harf adı verilir. Bir dildeki sesleri gösteren ve belli sıraya göre dizilmiş harflerin tamamına alfabe yani ABC denir. Türkçe'de de toplamda 29 tane ses vardır ve bunları simgeleyen seslere de biz harf diyoruz. Yani toplamda 29 tane harfimiz vardır. Ses yolundan çıkışlarına göre biz bu harfleri iki ana başlık altında topluyoruz. Birincisi ünlü harfler yani sesli harfler. İkincisi ünsüz harfler yani sessiz harfler. Ünlü harfleri de kendi içinde 4 tanesi kalın, 4 tanesi ince olmak üzere toplam 8 tane olduğunu söylüyoruz. Kendi içinde de 4 kalın, 4 ince diye ayırıyoruz. Kalın ünlülerden başlarsak A, I, O, U. İnce ünlüleri de söylersek E, I, Ö ve Ü olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim hemen. Ünsüz harflerimizde tek başına söyleyemediğimiz, okurken yanına mutlaka bir ses getirmeye ihtiyaç duyduğumuz o ses de E sesidir, harflerdir. Türkçe'de toplam 8 tanesi sert, 13 tanesi de yumuşak olmak üzere 21 tane sessiz yani ünsüz harf vardır. Bunların sert olanlarına yani sert ünsüzlere F, S, T, K, Ç, Ş, H, P. Ancak biz bunları aklımızda daha kalıcı olmasını sağlamak için fıstıkçı şahap şeklinde kodlayabiliriz demiştik. Yumuşak ünsüzlerde yine B, C, D, G, yumuşak G, J, L, M, N, R, V, Y, Z olarak ele alınabilir. Bugün işleyeceğimiz ses olaylarında biz daha çok sert ünsüzleri ele alacağız. Onlarla ilgili bir kurala değineceğiz. Bu kuralımızın adı da ünsüz yumuşaması. Daha önce sınıfımızda ünsüz benzeşmesini yani ünsüz sertleşmesini görmüştük. Şimdi ünsüz yumuşamasını ele alacağız. Ünsüz yumuşaması bir sözcüğün sonunda P, Ç, T, K sert ünsüzleri varsa ve bu sözcüğe ünlü ile başlayan bir ek geliyorsa bu ünsüzler yumuşayarak B, C, D, G ya da yumuşak G harflerine dönüşür. Bu kurala ise ünsüz yumuşaması denir demiştik. Şimdi biz bunu şöyle bir formülle göstermek istersek. Kelimenin sonunda P, Ç, T, K sert ünsüzleri olacak. Buna ünlü ile başlayan bir ek gelecek ve bu eki alan kelime sonundaki P, Ç, T, K sert ünsüzlerini B, C, D, G ve yumuşak G'ye dönüştürecek. Hemen bir örneğe bakalım. Ağaç. Ağaç sözcüğümün sonunda o fıstıkçı şahaptaki Ç sert sesi var. Ben buna ünlüyle başlayan bir ek getirmişim. Ağaç sözcüğü artık aldığı ekten dolayı ne olmuş? Ağaçın diyemiyorum. Ağacın olmuş. Yani buradaki Ç sesi yumuşamış ve C sesine dönüşmüş. Devam edelim. Hemen birkaç örnek verelim bununla ilgili. Bakalım. Bıçak. Kelimemin sonundaki ses nedir? K. Sert ünsüz mü? Evet. In. Sesliyle başlayan, ünlüyle başlayan bir ek almış. Artık bıçakın diyemiyorum. Bıçağın olmuş. Dolap. Fıstıkçı şahaptaki sert sesi duyduk. A yani ünlüyle başlayan bir ek almış. Artık dolapa diyemiyorum. Dolaba olmuş. Kaçak. Kaçak yine ünlüyle başlayan bir ek almış. Kaçakı diyemem. Kaçağı diyorum. Yani K sert ünsüzü yumuşamış, yumuşak G'ye dönmüş. Fert. Fıstıkçı şahaptaki sert ünsüzü imiz yani ünlüyle başlayan bir ek almış. Fertimiz diyemiyorum artık. Ferdimiz diyorum. T, D'ye dönüşmüş. Ünsüz yumuşaması olmuş. Cevap. P sert, özür dilerim. Evet, sert ünsüzüyle bitmiş. I ünlü sesini almış. Cevapı diyemiyorum. Cevabı oldu. P, B'ye dönüştü. Yurt. T sesiyle bitmiş. U ile başlayan yani ünlü harfle başlayan bir ek almış. Artık yurtu değil, yurdu diyorum. T, D'ye dönüşmüş yani yumuşamış. Amaç. Ç sesi fıstıkçı şahaptaki Ç'yi duyuyorum sert sesi. A ünlüyle başlayan bir ek almış. Amaça diyemiyorum artık. Amaca diyorum. Ç, C'ye dönüşmüş ve yumuşama kuralına uymuş. Devam edelim hemen. Evet. Şimdi birkaç tane örneğimiz var yumuşama ile ilgili. Onlara bakacağız. Kuralımız neydi? Kelimenin sonunda P, Ç, T, K sert ünsüzlerinden birisi yer alacaktı. Ve bu sert ünsüzle biten kelimeme ünlüyle başlayan bir ek gelecekti. Ünlüyle başlayan bu eki alan kelimenin sonundaki P, Ç, T, K sesleri B, C, D, G ve yumuşak G'ye dönüşecekti. Buna göre şöyle bir yaptıklarımızı gözden geçirmek için bir etkinliğimiz var. Hadi ona beraber bakalım. Birinci örneği Başlıyoruz. Utku'nun kulağı dün geceden beri ağrıyordu. Şimdi cümleme baktığım zaman sert ünsüzle biten ve aldığı ekten dolayı yumuşayan bir kelime görüyorum. O da nedir? Kulağı. Aslında kelimemin kendisi neydi? Kulaktı. Ama ünlüyle başlayan bir ı sesini aldı. Artık ne oldu? Kulakı değil de kulağı oldu. Hemen bakalım. Utku'nun kulağı dün geceden beri ağrıyordu. Kulak sesi yumuşamaya uğradı ve kulağı oldu. Devam edelim. Bir sonraki örneğimiz. Tüm bildiklerinizi kağıda yazın. Şimdi bu cümleye baktığım zaman kağıda sözcüğünde şurada bir yumuşak G görüyorum. Ama ben bu yumuşak G'yi yumuşamaya uğramış diyebilir miyim? Diyemem. Çünkü bu kelimenin sonunda değil. Kelimenin ortasında bir yerde kaldı ki ek almamış kelimenin kendisinde. Ama hemen onun yanında D sesini görüyorum. Kelimemin kendisi neydi? Kağıttı. Hemen bakıyorum. A ile başlayan bir ek aldı. Kağıta diyemiyorum. Artık kağıda diyorum. Yani ne olmuş oldu kelimem? Ünlüyle başlayan bir ek aldığı için yumuşamaya uğramış oldu. Tüm bildiklerinizi kağıda yazınız. Devam edelim. İnadı bırakın da küskünlüğe son verin. Hadi bu cümleye beraber bakalım. Sizler de bir düşünün. Bakın. Evet. Sanıyorum görebildiniz. Bakalım. İnattı kelimemin sonundaki ses. I ile başlayan bir ek aldı. İnadı oldu. Ama burada bir tane daha yumuşamaya uğramış kelimem var. Küskünlüktü kelimem. K ile bitiyordu. E ile yani ünlüyle başlayan bir ek aldı ve küskünlüğe oldu kelimemin kendisi ve yumuşamaya uğramış oldu. İnadı bırakın da küskünlüğe son verin. Biz onunla kardeş gibiyiz. Ekmeği bölüşüp birlikte yeriz. Burada yumuşamaya uğramış sözcüğü artık sanıyorum hepiniz görebildiniz. Evet, doğru. Ekmekti kelimem. K ile bitiyordu. Ünlüyle başlayan bir ek aldı. Ekmeki diyemiyorum. Ekmeği diyorum. K yumuşak G'ye dönüştü ve yumuşamaya uğradı. Hemen devam edelim. Evet, gördüğünüz gibi kitabı aldım ve okudum. Bakalım hemen. Kitap. P. Aslında P sert ünsüzüyle bitiyordu kelimem. Ben ona ünlüyle başlayan bir ek getirdim. I ekini getirdim. Kitapı demiyorum. Kitabı diyorum. Artık ne oldu? Kelimemin sonundaki sert ünsüz P, B'ye dönüşmüş oldu. Bakalım hemen doğru mu? Evet. Şimdi bu cümlelerden yola çıkarak şöyle bir konumuzu yine toparlarsak. Biz dedik ses olaylarından yumuşamayı işledik. Yumuşamada da kuralım neydi? Kelimemin sonunda P, Ç, T, K sert ünsüzlerinden birisi yer alacak. Buna ünlüyle başlayan bir ek gelecek ve kelimenin sonunda yer alan P, Ç, T, K, B, C, D ve G ya da yumuşak G'ye dönüşecek demiştik. Biz bu kurala ünsüz yumuşaması diyoruz dedik. Tüm söyleyeceklerimiz bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.